Merhaba arkadaşlar. Bugün Pejo üç yüz yedinin e, fiskiyesini yapacağız. Fiskiyesi bu taraf, şoför tarafı atmayacak durumda. Şimdi bunu çıkartırken aşağıdan hort hortumunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan yapısı bu şekilde. Aynen olduğu gibi elimizle biraz yukarı doğru kastırarak önce bir pense yardımıyla önce bir pense yardımıyla burayı önce bir pense yardımıyla şöyle hafiften kıvırın. Daha sonrasında altına bir şey takarak ya da tırnağınızı takarak hafiften yukarıya kaldırdığınızda bu fiskiye başlığı çıkacaktır. Bu Pejo üç yüz yedinin fiskiye başlığı yapısı bu şekilde. Ee, bu atmıyor. Bunu temizleyeceğiz. Zaten içinde göründüğü üzere içine bir şeyler kaçmış. Şöyle daha temiz gösterelim içini. İçine bir şey kaçtığı için atmıyor su ve bu beni yolda rahatsız ediyor. Buradan iğnesini bulmama, bulmaya çalışmama rağmen hiçbir şekilde temizlenmedi. Şimdi bunu temizleyip tekrar yerine takacağız. Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Şimdi bu bundan sonra yatay şekilde devam edeceğiz. Ee, içerisine baktığımızda bunun birkaç parça çıkarttım. Daha da çıkartmaya devam ediyorum. Bunun içerisinde göründüğü üzere e, plastik parçası ya da fiskiye deposuna yanlışlıkla giren parçalar var. O yüzden bu tıkanmış. E, hemen fiskiyeniz atmıyor diye arızalı, işte sanayiye gidelim, değiştirelim demeyin. Hala içinde var olduğunu ben görüyorum. Bunu iyice üflediğimizde rahat bir şekilde hava alacak hale gelince bırakacağız arkadaşlar. Şöyle bir tık daha ince bir şeyle şu şekilde temizleyince içinden bir sürü parça çıktı arkadaşlar, bakın. Olmadı bir tane diğer taraftan iğne soktuğumuzda burası açılacaktır. Evet arkadaşlar, iyice içini bunun temizledik. Şu an flaşı açalım şöyle. İçini daha rahat görebilmeniz için. Evet. Böyle bu şekilde içini iyice elimizden geldiğince temizledik. Sanki biraz daha var. Onu şöyle bir iğne yardımıyla, ince bir iğne yardımıyla temizleyip şöyle bir iki tane tık vuralım. Daha sonra şuradan temizliğini yapalım şöyle. Şuradan şöyle içini de görebilirsiniz. Bu şekilde de temizliğini yaptıktan sonra Arkadaşlar şimdi devam edelim. Bunu geldik. Burada e, hortumu önce taktık. Daha sonrasında bunu yerine koyuyoruz. Hafif bastırdığımızda tık diye bu yerine oturacaktır arkadaşlar. E, bundan sonrası altta şunları, şu kopçalarını çıkartmıştım çıkartabilmek için. Onları da yerlerine takacağız şu şekilde. Önce büyük kısım, daha sonra ortayı bastıracağız. Yine burada aynı şekilde önce dış kısım, daha sonra ortayı bastıracağız. Şimdi geçelim bakalım, deneyelim nasıl olmuş. Arkadaşlar şu an montajımızı yaptık. Şu an düğmesine basalım. Nasıl olduğunu bir görelim. Her tarafa ama her tarafa şu an su atıyor ve çok güzel oldu. Ee, mükemmel oldu. O kadar eziyet çekmeye gerek yokmuş. Ve şu an şimdi sırada diğer hatalı atan e, fiskiye başlığımız var. Evet arkadaşlar, ikinci fiskiye başlığımızı aldık. Şimdi ikinci fiskiye başlığımızı da e, temizleyip yerine tak takacağız inşallah. İkisini de tamir ettik şu an. Ön cam e, muazzam bir şekilde yıkanıyor şu anda. Tavsiye ederim. Kesinlikle ihmal etmeyin. Yapın. Kanalımıza abone olun. Beğenmeyi unutmayın.